Merhaba arkadaşlar, kahvaltılarınıza çok yakışacak. Özellikle avokadoyu sevmeyenlerin bayılarak yiyeceği bu lezzetli kahvaltılık tarifi muhakkak deneyin. Bir tane büyüklerinden avokadonun iç kısmını güzelce oyuyoruz ve bir kavanozun içerisine alarak üzerine 2 ya da 3 tane kadar sarımsağı temizleyip içerisine ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı kadar da dolu dolu labne peyniri, biraz tuz, 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağını ilave edip blenderdan pürüzsüz hale gelene kadar güzelce çekiyoruz. Avokadoyu alırken ya yumuşak alın ya da biraz bekledikten sonra dışarıda yumuşayacaktır. Hazırladığım bu güzel lezzetli avokadoyu bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine mutlaka bir miktar zeytinyağı gezdirmeyi unutmayın. Ve kahvaltılarda ekmeğinize sürerek, özellikle kızarmış ekmeğinizin üzerine sürerek afiyetle tüketebilirsiniz. Mutlaka denemenizi ve kaydetmeyi, beğenmeyi unutmayın.